Selamlar arkadaşlar. Balkonumu, çiçeklerimi bir kontrol edeyim dedim. Kaktüslerim çiçek açacak. Çok sevindim görünce. İlk defa açacak bu kaktüs. Benim pırasa saçlı kızlarım çiçek açacaklar. Evet. Biraz kalabalıklar saksıda ama böyle bence çok mutlu bunlar. Şu da e, yani kendiliğinden çıkan bir ot. Onu kesiyorum kesiyorum geri çıkıyor. Sonra kesmemeye karar verdim. Bu buruşmaya başlayınca ben anlıyorum ki bu kaktüslerin suya ihtiyacı var. Evet, bunun da toprağını değiştirdik. Saksısını büyüttük ama toprak az geldi. Sulayınca yerleşti. Bakalım. Toprak alınca ekleyeceğim. Bu da benim limonum. Bunları tükettiğimiz ürünlerin çekirdekleri. Ektik çıktı. Tabii biz bir yere gitmiştik. Geç geldiğimiz için sulanmadığı için biraz hasar gördü ama canlandı tekrar. Bunlar da yaklaşık dört aydır çiçekle duran sukulentler. O soğuklarda falan hiç solmadı. Yeni yeni kurumaya başladı. Bunlar da diğer kaktüslerim. Meyveleri. Üç burada var, üç de arka tarafta. Altı tane meyvesi var. Kızardığı zaman tadı çok lezzetli oluyor. Ejder meyvesine benziyor. Şu da böğürtlen çalısı. Ee, bahçıvan bunu kesip atmıştı. Ben de görünce aldım. Hem dekor hem de kaktüslerimi ayakta tutuyor. Evet, balkonumun kahramanına gelelim. Yeni dünya ağacım çok uzadı. Niye uzadı? Çünkü ben akvaryumun suyunu bu bitkileri suluyorum suyuyla. Şu da e, siyah kuru üzüm. Yaklaşık dört yaşında. Bir üzümden beş tane çıktı ama dördü öldü. Bunlar da maydanozlarım uçtu gidiyorlar.
Bunlar da avokadom ama bunlara bir şey olmuş. Yeşildiler aslında ama ne oldu acaba? Üç tane avokado var inşallah. Meyve verirler mi ileride bilmiyorum ama ölmezlerse belki verirler. Evet, kuş yuvam ama bitkiler gizledi onu. Buradaki kuşlar büyük olduğu için içine giremiyorlar. Ben kendim onu izliyorum. Bu da mısırlarım. Aslında bir sürü karga var. Bunları fark etmediler herhalde. Yerlerdi yoksa. Bunlar da yeni aldığım lastiklerim. Çok tatlılar. Buraya astım, kendime dekor yaptım. Havaların ısınmasını bekliyorum oturmak için. Bu da arkadaşımdan aldığım dikenlerin tacı ama tutmadı herhalde. Gerçi şu dal yeni çıktı. Tutmuş da olabilir. Bu da kıvırcık marulum. <laughs> Evet, inşallah havalar ısınsın. Ben burada çay içeyim. Evet, bu da Karadeniz'imiz ama yağmur yağacak galiba. Simsiyah bulutlar üstünde. Hoşça kalın.